Tabii mutluyuz galibiyet için ama böyle bir gerçek de var. Maçı iki farklı devre olarak değerlendirmemiz lazım. İlk yarı bizden çok daha iyi bir Antalyaspor. Ee, çok net pozisyon verdik rakibe. Özellikle kendi ayağımızdaki topu rakibe verip çok basit bir şekilde rakibe kontrata fırsatı verdik. Maçtan önce analizlerde oyuncularımızla paylaşmamıza rağmen maalesef o sıkıntı yaşadık. İlk yarı e, Münir'e teşekkür etmek istiyorum. Maçın bir bir kalmasında daha farklı geri düşmemize yardımcı oldu kurtarışlarıyla. İkinci yarımı daha derli toplu bir oyun, daha oyun kontrolü bizde olan ve e, hem savunma kısmını daha doğru yapan hem de hücuma geçiş oyunlarında da e, başarılı bir şekilde bunu uygulamaya çalışan bir Hatayspor vardı. Dedim ilk yarı bize yakışmayan bir futbol, maçın her bölümünde, e, her mevkide sıkıntı yaşadık. Hem hücumda hiç fazla pozisyon üretemedik, savunmada çok basit hatalar yaptık, orta sahada çok uzak kaldık. Ama oyuncularımız çok iyi bir reaksiyon gösterdi. Ve ikinci yarı yine bizim bildiğimiz, istediğimiz oyuna döndük. Çok şükür önemli bir galibiyet aldık.
Tebrikler hocam.
Tamam, çok teşekkür.